Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NSS serisine başlayacağız. Yeni bir kariyer açayım. Sesim kısık, hayır. Adım Fikri olsun. Soy adım Kesin olsun ya. Tamam. Tamam. Bakalım antrenmanlardan geçeceğiz. Hangi takıma gideceğiz? Pas verdiğim belirlenmiş de. Ben buna bildiğimiz vuruyorum arkadaşlar yani. Vuruşlarımı gör bakayım. Falsolu bir gol atayım. Atmayacağım. Aha da bildiğimiz bir gol attım yani. İşte falsolu değil. Bak şimdi. Ne kadar sert vurduğunu belirler diyor. Al vurdum. Kaçırdım işte. Yavaş atayım bakayım. Bak gol. Yavaş vurunca gol oluyor. Tabii benim fikrim. Ben burada sürmüyorum inadına. Şöyle şekiller mekiller yapıyorum. Oh oh oh. Bum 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 bum. Geçti. Görüşüm. Adama atıyoruz topu. Attık. Başardım. Altın Ordu'ya gittim. Hep de Altın Ordu'ya gönderiyor beni ya. Video çekmeden önce de oynamıştım. Yine Altın Ordu'ya gitmiştim. İlk maça çıkak. Bir videoda iki maç oynatmayı planlıyorum. Ben forvet oynayayım yine. Kesin hücuma odaklandı. Topa buluştum. İlk maçımda ilk golümü atacağım. Sert vurdu direkt. Aman tanrım dedim. Direkten döndü. Şimdi topu sürmek için şansa sahibim. Topu sürüyorum. Aman be. Kaçırdık ya, gol dedik ya. Antrenör beni dövecek, kadroya almayacak. Bir de şuna bak sen ya. Ha, ilk yarı bitti, benim mağlubuz. Pası aldım, baktım kaleye. Biraz açıkma bir vuruş, hadi gol olsun. Ya abi kaleci kurtardı ya. Ama o üçlü atacaktım ya. Atacaktım onu. Onu gol yapacaktım onu. Aha asist. Asist yaptım. 1-1. Kaleci tokatladı. Hadi beyler bir gol ya. Hadi hadi. Topa sahip oldu. Dakika 90. Kaleye baktı. Kesin. Vurdu dışarıya. 90. dakikada. Çok kötü oynadı kesin. Ve bir rekoru açtı sadece. Ya hadi. Kale direklerine vurdu. Uzun mesafeli pas istediği oldu. Geçelim.
Aman geç orayı ya. Kötü oynadığımı söyleyecek. Ne oluyor ya? Abi ya. Çık var sesini. Ha ne oldu? Ses çıkmıyor ama al. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi birader ya. Şu reklam olmaz olsun. 4 lira var. Hemen gideyim alayım bir tane enerji içeceği çünkü sonradan pahalanıyor ya. Aldık. Ya tamam aldım. Ya biliyoruz. İpucuymuş. Ankara'yla yapıyoruz. Şimdi Osmanlı sporu daha doğrusu. Yine forvet oynayayım ya. Pası aldım. Kavisli bir orta yapacağım. Lan! Abi ya. Ama ben bastım bastım olmadı ya. Of ya, olmaz öyle şey ya. Kötü oynarsam antrenör beni biraz zor kadroya alır bu maçta. Gol olsun. Gol be gol. Gol attım, ilk golümü attım. Top sürme şansına sahibim. Aha dümdüz gideyim la, kimse yok la. <laughs> Şöyle orta yapayım şu herife. İnşallah da gelir. Abi gelmedi sanırım ya. Of gelmedi evet. Al işte gol yedik ya. Hep ben mi atacağım gollere? Hep ben mi atacağım gollere? Aha gol bir daha attım. Neyse iyi. Gol be, tamam farkı üçe çıkardık. Topu aldım. Farkı üçe çıkarma. Şansı. Vuruyor. Kaleci kurtardı. Koşsana bir adam oradan ya. Kötü oynadım gene ya. Ama iyi, eksim yok. Bir gol attım. Birlik maçı kazandım. En uzun mesafeli gol istatistiğim işte. Bakalım ne diyecekler bana aslında. 6. sıradayız. Böyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.